Michelangelo'nun Adem'in Yaratılış freski yalnızca Batı sanatının zirve eserlerinden biri olmakla kalmaz. Aynı zamanda insanın varoluşuna, yaratılışına ve Tanrı'yla olan ilişkisine dair derin bir felsefi yorum içerir. TANRININ ELİNE ULAŞMAK. Tabloda parmaklar arasında kalan boşluk en çok konuşulan detaydır. Tanrı'nın Adem'in eline neredeyse dokunacak olan parmakları ve Adem'in yattığı yerden yetişebilecek imkanı olmasına rağmen sadece parmağını yönlendirmesi oldukça ilginçtir. Adem'in anadan doğma çıplak oluşu onun yaratılışını ve uyanışını simgeler. İki figürün neredeyse dokunan parmakları sanat tarihinde en ünlü sahnelerden biridir. Tablodaki Tanrı'nın dokunuşu özgür iradeyi simgeliyordu. Aslında buradaki Tanrı'nın eli Adem'in yaşamı boyunca her zaman oradaydı. Tanrı'nın eli hep oradaydı. Adem'in ulaşabileceği, her zaman erişebileceği bir konumu da anlatıyordu. Adem'in elini sıkacak, kavrayacak ve onu kendisine çekecek bir konumdaydı. Ne de olsa Adem'i yaratan ve Adem'i kendisini algılayabileceği melekeleri veren de bizzat kendisiydi. Tanrı istese Adem'in elini tutamaz mıydı? Ya da istese Adem'in kendi elini tutmasını sağlatamaz mıydı? Yapabilirdi. Evet, Tanrı hepsini yapabilirdi. Ama Tanrı'nın Adem'den istediği şey Adem'in kendi rızasıyla, kendi özgür iradesiyle, kendi seçimiyle, kendi anlamlarıyla onu bulması ve onun elini tutmasıydı. Burada Tanrı Adem'in kendinden üflediği iradesiyle kendisini seçmesini istedi. Peki neden? Seçim yapılmamış bir şey değerli olur mu ki? Tanrı insanlara özgür irade vererek onların iyiliği kendi bilinçli seçimleriyle takip etmelerini sağladı. Bu Tanrı'nın iradesi ile uyumlu bir seçimdi. Çünkü insanlara doğruyu yanlışı seçme özgürlüğü vererek onların daha yüksek bir ahlaki değere sahip olmalarını sağlamak istedi. İrade ayrıca özgürlükle bağlantılıdır. Tanrı insanların içsel iyiyi ve özlerini keşfetmelerine ve onlara ulaşmalarına olanak tanımak için onları özgür bırakır. Bu özgür irade Tanrı'nın iyiliğiyle tutarlıdır çünkü yalnızca özgür iradeyle yapılan bir seçim gerçek anlamda ahlaki olarak değerli olabilir. Böylece dünya hayatına özgürce salınan insanoğlu kendi seçimleriyle tüm kötülüklere, tercihlere, hazlara, saçmalıklara rağmen iyi olanı seçerek ahlaklı hale gelmek insanı asil ve değerli hale getirecektir. İnsan yaratılış amacını ve ona verilen hayatın anlamını çözmek için önce insanlığını keşfetmeli ve öğrenmelidir. Tanrı bu noktada Adem'in kendisine dokunmak için çaba göstermesini ister. Buradaki çaba Ademoğullarının ömürleri boyunca sürdürecekleri anlam arayışını da yansıtmaktadır. Yeri gelecek yanlışlar yapacak, yeri gelecek doğrulardan kendilerini tamamlayan, daha doğrusu insanlıklarını tamamlayan parçalarla kendilerini dolduracaklar. Ademoğulları sadece kendilerini keşfetmezler, evrene baktıklarında da kendi varoluşsal problemleri gün yüzüne çıkmaya başlar. Doğada etrafına baktığında diğer canlıların uyum ve birlik içinde yaşadığını görecektir. Bir şeylerin yolunda olmadığını fark edecek Ve diğer tüm hayvanlar ve canlıların doğayla uyum içinde yaşadığını, doğanın bir parçası olup bir amaca hizmet ettiklerini görecekti. Bir şeyin değeri ve önemi amacına bağlıydı. Evrenin en büyük amacı da insana dokunmaktır. Kendisi ise bu büyük yapbozun bozuk bir parçası gibiydi. Ne uyabilir ne de sanki yeri vardır, ne de ait olduğunu hisseder. İnsanın bu uyumsuzluğu yalnızca çevresine değil, kendi varoluşuna da yöneliktir. Kendisine baktığında bir anomali olduğunu fark edecektir. Hayvan olduğu gibi aynı zamanda hayvanlardan farklı olarak kendisine has değerleri, bilinçsel hafızası ve en önemlisi akla sahip doğanın anomalisi gibidir. Öyle ki insan bedenine hapsolmuş, sanki farklı bir canlı gibidir. Tabloda Tanrı'nın beyin gibi resmedilmesinin arkasında belki de bunlar anlatılıyordu. İnsan hem doğanın bir parçası hem de onu aşan bir yabancıydı. Adem'in bir yerde çıplak oluşu, onun saf, henüz işlenmemiş yaratılışın ilk anındaki halini gösterir. Ama ona dokunuşla bilinç, akıl ve irade kazanacaktır. Adem'in bilinç ve irade kazanmasıyla özgür hayatı da başlayacaktı. Adem'in cennetten kovulması da hayatın bir başlangıcıydı. Adem'in saf hali olan o cennetteki hali hiçbir şeye ihtiyacı yokken dünya hayatında her şeye muhtaç hale gelir. Hayatı devam ettirmek için her şeye çalışması gerekir. Üzerindeki o sükunet, rahatlık ve huzurun lezzeti gitmiştir. Ademoğlu çalışmak ile cezalandırılmıştı. Böylece ona verilen iradesiyle dünya hayatına özgürce bırakılan insan zamanla büyür, gelişir ve kendi seçimleriyle yolunu bulur. Karşılaştığı tüm kötülüklere, zevklere, anlamsızlıklara rağmen iyi olanı seçerse ahlaklı bir varlık haline gelir. İşte bu da onu asil ve değerli kılar. Tanrı da insanın bu iyiliği içinde taşımasını isterdi. Çünkü insan içinde iyiliği taşıdıkça Tanrı'nın iyiliğini yansıtabilirdi. Nitekim Tanrı'nın iradesi de kendi iyiliğinin bir yansımasıydı. O doğası gereği mutlak iyiydi ve her şeyin en yüce halini temsil ederdi. Bu noktada Aristoteles'in şu sözü oldukça anlamlıdır. İyi, bir varlığın doğasına uygun olan ve onun en yüksek amacını gerçekleştiren şeydir. Yani Tanrı'nın iradesi kendi doğasına uygun olarak iyidir. İnsanın da aynı şekilde iyi olabilmesi için kendi yaratılış amacına yönelmesi ve bu amacı gerçekleştirmesi gerekir. Bir şeyin önemi amacına bağlıdır. Gayesi olmayan her şey yok olmaya mahkumdur. İnsan amacını bulamaz ve çözemez ise kendisini yok etmeye ve hayvanlar gibi sadece hayatını sürdürmek için hazlarla yaşayan bir varlık haline gelir. Hazlar hayatımızdaki döngüyü sürdürebilmemiz için var olan temel motivasyon kaynaklarıdır. Açlık hissi olmasaydı yemek yiyemezdik. Yemezsek beden çökerdi. Üreme arzusu olmasaydı insanlık varlığını sürdüremezdi. Uyku yorgunluk sonrası bir ihtiyaçtı ama aynı zamanda zihnin ve bedenin yenilenmesi için zorunlu bir gerekçeydi. Hepsi hayatın devam etmesi için gereken yakıttı. Cennetteki Adem'in veya ilk yaratılıştaki Adem'in yaşamını sürdürmesi için böyle şeylere ihtiyacı yok iken, Dünyada hayattan ve yaşamaktan lezzet alabilmesi için böyle kısa süreli de olsa iyi hissiyatına ve zevke ihtiyacı vardı. İnsanlar iyi olanı severler ve kendileri için isterler ve sadece bununla yetinmezler. Sadece benim olsun, bizim olsun demekle kalmazlar. Her zaman bizim olsun derler. Her zaman o hissiyatı yaşamak isterler. Her zaman o rahatlıkta olmak isterler. Ve Adem'in en çok özlediği kısım da budur. O cennetteki rahatlık, o cennetteki lütuflar, o asil olmanın lezzeti, o Tanrı'dan olmanın lezzeti ve o tamam olmanın hissi, tamamlanmışlık hissi. Böylelikle cennetteki o hoşnutluğu ve mükemmelliği her küçük lezzette hatırlayabilir ve özleyebilirdi. Ve bir bakıma cennette zaten mükemmel bir yaşam olduğu için sürekli huzurlu ve hoşnuttu. Kendisinde de bir eksiklik olmadığı için, kendisi de tam olduğu için hazlara gerek yoktu. Bu en küçük lezzetler bile Adem'e kendi özünü, kendi fıtratını hatırlatıyordu. Bu motivasyonla beraber hayata daha sıkı tutunur ve ona verilen o iyi hissiyatının önemini anlardı. Çünkü bir şey yokluğunda aratmıyorsa varlığı da gereksizdi. Bir noktada hayvanlar da haz alırdı ama insanın hayvanlardan ayıran bir özelliği vardı. Temiz olmanın sükuneti ve hazzı vardı. Temiz olmanın verdiği huzur sadece bedensel bir rahatlama değil, aynı zamanda manevi bir doyumdu. İyiliği seçmenin verdiği içsel tatmin hissi insana şunu söyletirdi. Demek ki hazların ötesinde beni ben yapan, değerli kılan bir şey var. İyi hissetmenin lütuf olarak bir zevki, lezzeti vardır. İnsanın lezzeti, ahenki, güzelliği ve sükuneti algılayacak, tadacak cevheri vardır. İnsan neden bundan zevk, huzur bulduğunu, aldığını bilmez. Bu iyi ve hoşnut hissiyatından demek ki benim kendimden ve yaşamımdan ya da zevklerimden daha önemli değerlerim var der. İnsan o huzurdan zevk alır. Aksi takdirde iyi olan insan için zararlı kalmaz mıydı? Huzurun amacı bu nedenledir. Ayrıca bu noktada hayvanlardan ayrılır. İnsan hazzın amacını değiştirir de sadece zevki seçer ise zevki kendisine tanrı edinir. Bir kısımda Ademoğulları hiç olmayı da öğrenmeliydi. Geçiciliği fark edip kalıcı olanla bağ kurmalıydı. Yoklukta var olmanın sırrını da idrak etmeliydi. Ademoğlunun var olması için dıştaki iyilere ihtiyacı yoktu. Çünkü o zaten özünde kıymetli yaratılmıştı. Onu Tanrı yaratmıştı. O yüzden Tanrı yeri gelecek Ademoğlunu hiçlikle sınayacak, elindeki imkanlarla, eksikliklerle sınayacak ve onu kendisini keşfetmesi için sadece kendisine bağlanmasını sağlayacaktı. Asıl olan değerlerin maddeler üzerinde olmadığını, asıl değerin kendi anlamları üzerinde şekillendiği, kendi anlamları üzerinde durduğunu, kendi değerleri üzerinde sabitleştiğini görmeliydi. İnsan bunu unuttu. Unutunca var olmaya değil, görünmeye çabaladı.
Göründükçe görünenden ibaret kaldı. Böylece değerli varlığı bulanıklaştı. Kendini sahip olduklarında, yaptıklarında ve başardıklarında tanımladı. Ama bu kimlikler yansıma değil, yansımayı perdeleyen kalıplardı. Ne de olsa o zevkleri de, o maddeleri de yaratan Tanrı'ydı. Böylece onun değeri görünür olanla değil, kendi içinde gizlenenle tanımlandı. Bir yerde insan aslında kendisiyle karşılaşıyordu, kendisiyle kapışıyordu. Kendi özünü çözebilmek için aslında Tanrı'yla karşılaşmıyor, kendisiyle mücadele ediyordu. Kendini bilen insan ne olduğunu değil, ne olmadığını fark eder. Çünkü hiç olan artık sadece odur. Sadece ve sadece o. Değerler insanın ruhunu taşıyan görünmez kanatları gibidir. Anlam ise o kanatları hangi yöne açacağını belirleyen pusuladır. İnsan değerleriyle yaşar ama daha da önemlisi değerleriyle yaşarken insanlaşır. Evet, insan değerleri ve anlamlarıyla yükselir ve asil insan olur. Hayatı ve evreni yaşayarak Tanrı'yı daha iyi tanıyacak ve onun iyiliğini yansıtacak. Adem'in yaratılışından itibaren anlatılan bütün bu süreç insanın dışsal bir itaat değil, içsel bir inşa süreciyle tamamlanması gerektiğini gösterir. Ne de olsa her insan da evrendir. İnsanın iç dünyası da bir evrendir. Her alem bir Adem ise her Adem de bir alemdir. İnsan kendini tamamladığında dünyadaki varlığı da anlam kazanır. Çünkü artık sadece yaşayan değil, yaşatan bir varlık olur ve bu bakımdan bakılınca hayat en iyi tefsirdir. Hayattaki her şey onun eseridir ve onu tanımak hayatı tanımaktır. Tüm değerler hayat ile var olur. Hayatın değeri de kendindendir. Her şey hayat ile başlar ve sonlanır. İnsan bu sonlu hayatında sonsuzluğa uzanmaya çabalar. Her ne kadar olgunlukla geç fark etse de aynı tablodaki gibi. Her zaman o iyiliği barındırmaya ve o iyi hoşnutluğu tutmaya, huzur sağlamaya çabalar. Kendi doğasının, kendi amacını tamamlar. Tanrı'nın eli hep oradaydı. Bu zor hayatta tutabileceği, güvenebileceği, elini tutabileceği, her zaman yanında olacak bir kol, dal, bir ev varken Adem kendisini kimsesiz, başıboş sanması gibi sanki Tanrı ona hiç dokunmamış gibi, Tanrı ona dokunmamış gibi bir parmak uzaklıkta olmasına rağmen yakınlaşmaya çekinmesi çok gariptir. Asıl olay ise aynı tablodaki gibi Tanrı'nın dokunuşu hayatın ve evrenin her yerinde, her zerrede, her mekanda bulunabilirdi. İnsan kendini her nefeste, her bakışta, uyurken, uyanıkken, kendini bilirken, kendini bilmezken insan kendisinin özünü hatırlayabilirdi. Ama bir yerde insan bir şeyleri seçmedi de, bir şeyleri yapamadı da. İnsan bir yerde acizdir de, bir yerde Tanrı'ya dokunamadı da, Tanrı'yı göremedi de, Tanrı'yı anlayamadı da. Eli her yerde olmasına rağmen insan o anlamların dışındaki perdede kaldı. Onlar da kendini yok etti ama hiçbir zaman Tanrı'nın eline dokunup var olmayı denemedi. En büyük hareketsizliği, uzanamamayı, asıl o en büyük hareketsizliği Adem kendine yaptı.
Çünkü hayatını maddeleştirdi. Her madde Allah'ı anlatmak için köle olurken o maddelere köle oldu. Her maddede onu görmek varken maddelere köle oldu. Ya da her insanda onu görmek varken insanlara kul köle oldu. Her çalıştığı işte, her aşkta, her aşkta onu görmek, onu bulmak varken kendini onlarda kaybetti. Kendine haksızlık yaptı. Kendine hareketsizlik yaptı. Kendine tembellik yaptı. Kendine eylemsizlik yaptı. Bir yerde yapılmayan eylemsizlik de yapılan bir tercihti nasıl olsa. Tanrı'nın aydınlığına ulaşmak, onu anlamak ve yansıtmak varken maddelerin gölgesinde saklandı. Tanrı'ya ulaşmak aslında kendine ulaşmaktır. Bilince, akla, sorumluluğa ve özgürlüğe uzanmaktır. O yüzdendir ki tablodaki Tanrı tarafı beyin olarak lanse edilmiştir. İnsanın irade gösterici aklı ve bilinci olmadan Tanrı'ya yine de parmağını yönlendirmesi, onun özündeki Tanrı'yı bulma cevherini de anlatmaktadır. Aslında Adem sadece Tanrı'ya dokunmadı, kendisine de dokunamadı. Kendisini de değersizleştirdi, kendisini de duyarsızlaştı, çevresine de duyarsızlaştı, aslında fıtratına duyarsızlaştı. Onu bulamamak ve anlamamak sadece Tanrı'ya bir ahlaksızlık değildir. Onu bulamayacağını söylemek de onun kendisini bulman için verdiği melekeleri de reddetmektir ve nankörlük etmektir. Kendisine de, kendi üzerindeki potansiyele de, öze de hakarettir. İrade göstererek alacağı sorumluluğu da reddetmesidir. Bu videonun başından beridir konuştuğumuz irade meselesini tamamıyla reddetmektir. Bazı kimselerde Adem'in bu rahat ve gevşek halini insanın gerçek hayattaki hayatın anlamı konusundaki umursamazlığına benzetir. Yine de parmaklar arasında kapanmayan boşluk bile birçok şey anlatır. Bu boşluk Tanrı ile insan arasındaki mesafeyi simgeler. İnsan Tanrı'nın iradesinden yaratılmıştır ama kendi varoluşunu tamamlamak için ilahi olanla bağ kurmak zorundadır. İnsanın Tanrı ile olan bu mesafesi yalnızca fiziksel değil, zihinsel ve ruhsal bir kopukluk anlamına da geliyor. İnsanoğlu çoğu zaman yaratılışını, özünü, amacını unutur. Fakat bu unutkanlık onun kaderi değil, bir hatırlama çağrısına dönüşür. Bu yönüyle tablomuz sadece bir yaratılış sahnesi değil, aynı zamanda bir hatırlatma sahnesidir. Adem Tanrı'nın parmağına uzanırken aslında kendi kökenine, kendi özüyle tekrar bağ kurmaya çalışır. Çoğu zaman da öyle değil midir? Acılar insana bir şeyler sorgulatır. Eksiklikler ve kopukluklar insanın anlam arayışını tetikler. Anlamı olmayan acı cehennem gibidir. Adem'in üstündeki cehennemdir. Ama anlamlı bir acı daha da güçlenmenin ve gelişmenin bir habercisidir. Belki de cennete tekrardan geri dönemese bile Adem yeryüzünde kendisini bir cennete çevirebilir ve etrafını da bir cennete çevirme imkanına sahiptir.